İlmin kapısı Ali. Daha çocukken Müslüman olduğu için hayatında hiç şirke bulaşmamış.
Kerbela programıyla buradayız. İnşallah kardeşlik rüzgarı estiriyoruz. Özellikle finalde herkes bu tadı, bu heyecanı tadıyor. Herkes de bu kardeşlik rüzgarını gönüllerle yaşamak çok farklı bir şey. Gözyaşı geceleriyle yirmi altı yılı bitirdik. yirmi yedinci yılındayız. üç bine yakın program yaptık. on yılı aşkındır da Avrupa'ya geliyoruz. Türkiye sevgisini buradaki insanımızla yaşamak çok daha farklı. Türkiye'dekinden daha farklı, daha tatlı oluyor yani burada. O yüzden çok mutluyuz. Size de teşekkür ediyoruz. İlgi gösterdiniz. Sağ olun, var olun.
Bütün su yollarını kestik. İçecek bir damla bile suları yok. Gelenlerin hepsini de öldürdük.
Yalnız, yalnız Hüseyin susuz da kalsa biat etmeyecektir. Ama savaşı başlatırsak ailesini böyle bir savaşın içine sokmaya gönlü el vermez. <laughs> O zaman da Hüseyin'in işini bitirebiliriz.
Ya Şimir, çok yanılıyorsun. Benim tanıdığım Hüseyin ne pahasına olursa olsun biat etmez.
Biz bugün burada bu organizeyi yaparken seçtiğimiz konu Kerbela'nın üzerinde titizlikle çalışmanın sonucunda karar verdik. Sanırım buradaki bin kişinin üzerindeki insan topluluğu da bunun bir göstergesidir. Ama insanımız e, maalesef ama maalesef üzülerek söylüyoruz ki yaptıkları incelemelerin eksikliğinin yüzünden, tam olarak bilgisizliklerimizin yüzünden yanlış şeyler öğreniyoruz. Biz sadece insanlarımızdan şunları rica ediyoruz. Hangi konu olursa olsun çok iyi araştırılmasını rica ediyoruz. Onun için gösterdiğiniz ilgi için herkese ve hepinize çok çok teşekkür ediyoruz.